Arkadaşlar, aşağıdaki şeyleri ben izlemiyorum. Haberiniz olsun. Onlar abone tavsiye edilenler. Bizzat Sempatiçe'ye aboneyim. Doğukan Adal'a aboneyim. Ben de abonelikler gözükmüyor. Bunun çözümünü bulabilsem. Oyun gizemlerine aboneyim. Fikri Keviz'e aboneyim. Europe'a aboneyim. Eren'e aboneyim. Babi Oyunda'ya full Nura Fix Emirhan hepsine aboneyim. Dafuk Bom'a aboneyim. Mido'ya aboneyim. Sadece aboneyim. Nura Fix Kaziyer, Nura Fix Shorts, Sefa Gülhan, Filme Gücü adına Emirhan Babi Oyunda falan. Evet, benim abone olduklarım bunlar. Hatta gelin böyle bir açalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bitti. Bu kadar. Bak. Ana. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Video bu kadar. Arkadaşlar çıkalım. Görüşürüz. Bye.